Yasemin.
Yasemin, ben seni çok özledim kızım.
Evet, ellerine sağlık arkadaşların, güzel bir tanıtım yapmışlar. Küçük bir şey, 30 senelik bir şey.
Resim de çok güzel.
Resim.
Harika.
Ver bakayım şunun son karesini. Ha, bu resim.
Çok güzel ya.
Ama bir yazıyı alın aşağıdan ki görelim ne yazıyor orada. Sıra sizin kaybınızda.
Çok güzel.
Yani evet, bunu <laughs> sağ olsunlar. Dönebiliriz arkadaşlar. Teşekkür ederim Kahraman abi. Linda Hanım, siz ne düşünüyorsunuz resim konusunda?
Gayet güzel. Yani çok güzel bir poz yakalanmış.
Hı? Malzeme güzel kız.
Bir şey diyemem. Allah sahibine bağışlasın, ne diyeyim. <laughs> Yani ne demem bekliyorsun.
Sahibi yok.
Sahibi, ben diyemedim.
Niye?
Sahibi kızı.
Onu diyecektim, kızım var ya.
Sahibi kızı.
Hayır, sahibi halk.
Ha evet, öyle oldu tabii.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim abi.
Halk tabii.
Teşekkür ederim.
Binlerce insanın umudusun ya.
Tabii.
Nasıl abi?
Binlerce insanın umudusun.
Teşekkür ederim abi. Sağ olun.
Yani ondan yüce duygu da yoktur ya. İnan yoktur ya. Ben öyle bir tek kişinin aşkına, bir tek kişinin bağlılığına inanmıyorum.
Sağ olun.
Yani insan halk tarafından sevilmeli. Toplum tarafından benimsenmeli.
Evet.
Toplum kişiye aşık olmalı. Bir kişinin aşkı geçicidir işte. Aşık olmuş, şimdi iki çocukla birlikte unutmuş.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Ama halk unutmaz sevdiği insanları.
Ama kızınızı bulduk.
Önce Allah, sonra sizin gibiler çok olsun.
Sağ olun. Hadi bir alkış. Ay. Yasemin.
Yasemin, ben seni çok özledim kızım.
Evet sevgili izleyenler. Şimdi <laughs> bana mesaj gönderenlere Flash TV üzerinden teşekkür ediyorum. Twitter'dan tweet atanlara ve Facebook'tan da mesaj gönderenlere teşekkür ediyorum. Şimdi mankenleri birer modelmiş gibi çocukların tarifinde kullanmayın. Zeka ve akıllarıyla övünç duyacağımız kişilerle anın çocuklarımızı. Reyhan Güneş. Vallahi anlamadım niye böyle bir yorum yazdığınızı tam çözemedim. Bir de millet durmadan gülüyor. Neye gülüyorlar? He, şu benim bir duruşum var ya. Şöyle bakıyorum. Recep Tayyip Erdoğan'a, başbakanımıza benzediğimi söylemişler şu resmin. Versene bir abi. Demişler ki Sayın Başbakan'ın bakışına benziyor. He? Ne keke? He, mikrofonun yok senin, dur. Gerçekten de öyle bak, demek ki benzetmişler. Olabilir. Yorumlarınızı bekliyorum. Bekliyor muyum ve o resimde Sayın Başbakan'a benzemiyor muyum? Bakalım. Burada benzetiyorlarmış insanlar. Altında ne yazıyor? O slogan uymadı ama abi. Hedef 2023 diyorlar çünkü. Evet sevgili izleyenler, şimdi